Bir dakika bir dakika kanka dur da ben yapmadım.
Kanka sana ayarla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Platin Oyuncu. Bugün yepyeni bir CSGO videosu ile birlikte karşınızda, yanımda Glorious var.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ölsene.
<laughs>
İçeriğimiz şey, amacımız kötü değil. Hani direkt.
Ya aman.
<laughs>
<laughs>
Adam bak yine aynı yere çıktı. Oraya nasıl çıkılıyor? Ben hala bir görsen.
Bilsem. Abicim.
Abi çok fena headshot yedim. Kanka sendeyiz. Adamın rankı Teğmen rütbe 21 ha. Hayır. Biz de hani rütbe 21'e doğru gidiyoruz. Kanka zırh da alamamışsın. Arkanda.
Kanka bu arada siyah ekran var hep.
Sende mi?
Hı hı.
Ben de kayıt normal şey, hani gördüğümüz görüntü diyeyim sana. Düzgün çalışıyor. Kanka hani oyun yakalamada da ekran yakalamada da şey bende
1920'ye 1080 oynamam gerekiyor.
ne?
1920'ye 1080'de oynamam gerekiyor onun için.
Adamı öldürdüm öldüm kanka. Hani adam sağında çıkacak. Helal.
Oğlum bu ısınma değil miydi lan?
Kanka bitti ya çoktan.
Ha.
Şöyle Galil'imi aldım kanka. İkimizde de bir kill, bir bir gidiyor şu an maç ya. Aradaki farkı açmalıyız.
Of, ben de açtım video kaybımı da. Öylesine hediyeni tutacağım ya. Zaten şey yok.
Sağdan mı geldiler? Abi adam nerede? Bekle. Ben midden yardırıyorum kanka.
Tamam bir tanesi öldü. Ay havada bir tanesi.
Kanka oraya nasıl çıkılıyor işte biliyor musun?
Havada nasıl yani nereye?
Hadi kankam lobiye. Şöyle.
Nereye kanka?
Kanka adam bak şuraya görüyor musun? Şuranın çatısına çıktı. Ben bilmiyorum nasıl çıkıldığını. Sen biliyor musun?
Dur sana gösteririm belki. Neresi onlarsam.
Kanka botlarla gösteriyorsun kanka, hani normalde biz bir yere normal çıkıyoruz. Orayı biliyorsun zaten.
Hı hı. Hı hı.
Bir de ayrıca onun yanındaki binanın çatısına da çıktı. Şöyle grenade'e. O adam iyi yapıştırdı.
Ha kanka bu karşımızdaki çatıya mı diyor? Çıkamadığımız.
He kanka hani merdiveni falan hiçbir şey olmayan.
Kanka buradan oraya zıplıyorum bu kadar. Bak yapayım mı? Ha bak.
İyi kanka.
Yapamadım. <laughs> Tamam.
<laughs> Kayıtlı.
Tamam.
Abi.
Nice. Ya abi.
Senin canın da çok az ama.
Bakalım. Bir dakika.
Hadi kankam lobiye. Yalnız kanka fail'im videoda ne güzel gözüktü biliyor musun? <laughs>
Sen pencerede mi yapıyorsun kanka?
Kanka ben şu an oyun yakalamada olmalıyım. Aynen oyun yakalamadayım.
Ya bende hata var kanka.
Videodan sonra ayarlayak mı? Adam ne flash bank attı.
Videodan sonra ayarlayacağım zaten, merak etme.
Kanka. Ha tamam.
Da, af, yanlışlıkla AWP aldım.
Ama AWP değilsin. Oy.
İyi.
Hop. Ah hayır hayır hakem bitmesin. Ha. Bomba bende zannettim, F'ye bastım, yerdeki silahı aldı.
Ya az daha atlıyordum biliyor musun?
<laughs> AWP'ci sonra. Yalnız karşı takım da iyi oynuyor ha. Haklarını yemeyelim. Gördüm adamın yerine. Karşıma çıkacak direkt. Hatta shift'e basayım.
Bir dakika. Ha tamam. Ayarladım da kanka.
Gençler.
Ay yanlışlıkla sana vurdum, ben bu videoda banlanacağım.
Kanka yandan geldi. Gençler bu arada hani ses kastım. Kanka nereye bakıyorsun? Kanka. Aa. Aslında benim de içimden geçti biliyor musun? Kolundan. Helal. Zaten oradaki
Kanka AWP'de Pro diye boşu boşuna söylemiyorsun.
yani Glorious AWP'de Pro da oradaki sağdaki adamın sesini kastım biliyor musun kanka? Hani ta oradaki.
Kanka bu arada bilmedikleri bir şey var.
Ne? Kulaklığı mı diyorsun?
Hani benim adımı, yani aynı kişi olmadı. Yani olduğumu.
Adam bize smoke mu atmış şu an?
Kanka benim adım Yusuf, onu söylemedim. <gasps> Tamam abi, ben net banlandım bu arada.
Oy.
Ben net banlandım.
Oy, bir AWP'miz daha mı var? Ha, M4
Bu arada ilk defa bir kayıt, adam gibi bir kayıtta bunları yapıyorum şu anda. Şu anda kanka şey.
Kayıtlar resmen.
<laughs> Ne diyorlar bir dakika, çeviriden bakacağım.
Kanka hayır hayır hayır, boş ver. Dikkatini dağıtma. Rusça ben şahsen Rusça bilmiyorum arkadaşlar. Eğer bileniniz varsa yorumlara, eğer bence de eğer bileniniz varsa arkadaşlar yorumlarda yazarsa çok sevinirim.
Kesin iyi bile diyorlardır. Ya bu arada girdiğimiz 10 maçın 5'inde 6'sında bize hile diyorlar abi.
Kadir havada. Ay havada diyorum ya, anladın işte. Şey falan atmaya çalışıyorum da.
Ayağım kolsuz kolsuz tuttu gençler.
Tamam.
Arkadan geldi. Arkamdaki sen zannettim ya. Aynen çatıya çık. Sen benim AK'mi almak ha. Aynen. Helal.
Nice dur.
<laughs> İkimizde de 7 kill. Nice. 7'ye 1. 2 round sonra GG. Tabii kazanırız.
Ya bu arada kanka şu anda kare çekiyorum. O kötü biraz oldu.
Maga be.
1920'ye 1080 geçince bu arada ben oynayamıyorum yani. AWP bu çözünürlükte daha yani 1920'de birazcık daha kötü oynuyorum.
Biliyorum. Biliyorum kanka.
Anladım. <laughs> Ben çok uzattım.
Ya videosundan falan izledim kanka. Hani AWP'cilerin hep oynadığı bir çözünürlük var hani adamların.
Oğlum seni ben bıçaklıyorum.
Kanka.
Yazmıyor takım arkadaşına saldırdı diye.
E canın da gitti mi sen?
<laughs> Bilmeden atıyor. Bu arada crosshair'leri ne yapıyoruz kanka?
Adam. Adam.
Crosshair'leri beğenirlerse. Atalım mı kodunu?
Atarız da galiba Buran GG. <laughs> Oradaki adama headshot atsaydım şu an ölmüştü. Neyse. Adam direkt bana headshot yapıştırdı biliyor musun? Hani eski. Maga be. Kanka düştü.
Kardeşim ne oluyor ya?
Oha. Arkan abi.
Fake atayım diyecektim. Gelmemiş, oradaymış. Bakalım yayın nasıl gidiyor?
Neyse.
Birazcık yayın arada donabilir. Alttan bakıyorum çünkü.
Bombayı ne olur kuramadılar.
İki monitörümüz yok abi.
Şöyle Deagle'ımızı da döndürelim elimizde. İşte gençler halatım nasıl? İşte biz de takılıyoruz.
Bu arada istediğiniz... Neyse sonra diyeceğim ben ona.
<laughs> İstediğiniz neyse sonra diyeceğim tamam.
Kanka şey hani şu benim bıçak kodlarıyla yaptığım bir şey vardı ya. Onu başka bir videoda tanıtacağım ben. İki kişiler oğlum ya. Kadir arka.
Adam ne atladı la? Dur oradan CTRL sinsi sinsi ilerleyecektim de adam S var kanka ya, scope atacak. Abi senin
Abi yalan yok, birazcık donmaya başladı. Böyle kanka kare kare donuyor arada. Çok az.
2750 paramız var. Harika.
Yarısı zaten şey gidecek zırha.
Bine aynen. Bekle ya. Çatıya neden çıkmıyorum ben? Dur çatıya çıkayım ya. Çatı bayağı avantajlı. Biri yine aynı yerden, diğeri de yine aynı yerden çıkar diye ümit ediyorum. Abi şimdi biri aşağıdan gelecek gibi hissediyorum. Yok.
Ya abi bomba da aa, tutmadı lan. Yes.
İlk defa. <laughs>
<laughs> Aşağı attı smoke sana. <laughs> Neyse. Kadir çak.
SC verdi, getirdi kanka bize. Arkadaşımız.
Bu arada ben başka birisi değilim. Normal ben klasik Yusuf'um. Eski videolarda olduğu gibi.
Counter Terrorist win. AK'si mi var? Ha var. <laughs> Elimde kaldı kanka molotof. Kanka F'ye bastım ya.
Kanka al senin için avuk aldım. Al al.
Yok kanka SC kafadan tek atıyor.
Al, tamam.
Boş ver. Aslında SC de AK
O daha iyi aslında ya.
kanka saçılımı az da.
Bilmiyorum kanka ya.
Ya mermi şey ya şarj.
Ben sağ aşağıya bakıyorum. Direkt sağ aşağıdan bir tane noob gelecek çünkü.
Oy ilk defa çok güzel molotofu oturtturdum. Oha kanka.
Bu arada bana hile demeyin.
Kanka lagdan aşağı, pinkten aşağı düştüm, gördün mü sen?
Hile derse ölürüm.
Işınlandım birden aşağı. Sesimi aldı. Ay, sesimi aldı. Adama 87 vurdum.
Oyunda kanka hit atmama yani hit gelmeme problemleri var ya. Kan çıkıyor ama hit yemiyor.
Bu arada gençler StatTrak özellikle AUG'um 109 kilo var.
Bir şey de adam ister misin? <laughs> Neyse tamam, söyle.
<laughs> Neyse hadi. Ego yapmıyorum. <laughs> Evet. Ego yapmama challenge diye yeni bir video mu çeksem?
Kadir kanka o kulübenin arkasında yine.
Ah.
Ben gidiyorum kanka oradan çünkü öleceğim yine aynı yerde.
Kanka benim
Taktiksel.
yine sağdan mı pikleyecek? Burada kanka benim AUG'un scope şeysi bug'a girdi.
Yalnız çok güzel smoke atmış lan adam istemeyerek.
Oy.
Sen atmışsın galiba.
Kanka adamın birisi yukarıda, birisi de aşağıda. Sağ geliyor.
Ya abi ya <laughs> orayı mı buldun cidden?
Neyse. Toplar adamları toplaması mümkün. Vallahi da mümkün. Birazcık düzgün oynayalım. Bir modumuza gelelim. Unutma, Brand kazanmalısın. Evet,
Bu arada benim ilk videom olacak. Prim kastım.
çok güzel motive edici bir konuşmaydı kanka. Ben de desen tanıtım videosu gibi. Böyle bir o silah, bir bu silah. Abi SC çok avantajlı bir silah da. Doğru kullanılırsa. Biri sol aşağı.
Adam orada. Sol.
Kanka 3 tane hit yedi, 66 cana. Gitti. Kanka. Kanka benim M4 A1'e sağ alabiliyorsan.
Oo.
Ölme.
Abi aşağıda öldü zannediyorum ben.
Kanka adam 66.
Ya. Ha, öyle ölmem ya.
<laughs>
Öyle ölmem cidden yani. Bir gökdelenden atsaydın oyun. <coughs> Bu oyunda hep oynayacaksın. Ciao.
Sıkıntı değil kanka. Yalnız bu arada terörist map'i mi la?
Bu arada kanka şey yapalım mı?
Hayır, bombayı kurma ha.
Bir dahaki maça bence keselim, buraları birleştiririz. Ne dersin? Bir dahaki maça çünkü kazanacağız.
Kanka kesmek is not kolay. Duraklatıyor. OBS'ten videoları çekiyorum.
Kanka şey ya. Kanka şey bu arada neden biz böyle söylüyoruz hemen söyleyeyim. Çünkü Kadir hani yeni bilgisayar aldığından dolayı. Şimdi hiçbir program yok. Daha yeni oyunları indirdi zaten. Tamam kanka.
Çok güzel bir... Evet de kanka bak.
Ne? Abi bunda bir şey, bunlarda bir şey olabilir mi? Neyse tamam ya.
Arkandan atlarsa var ya.
Abi bunlarda bir şey var mı ya?
Adam kokumu aldı.
Yok. Ha, adam güdümlüğüyle başladı.
Biri çatıda. Adam pusuyor %99. Nere?
Arka, tamam.
Şurada aşağıda biri var. O
Kanka bu arada neyse dur sonra tartışırız.
geliyor.
Soldan aşağıdan geliyor. Tamam. AWP var, istersen ondan al.
Kanka.
AWP'de iyi oynuyorsun.
Evet süper. Über düber. Taktiği belirledim. 3, 2, 1. Oyun bitmiştir arkadaşlar.
Oyun bitti. Bir sonraki partta buluşmak üzere.
GG.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.